Mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bilmeyen izleyicilerimiz için bir kez daha hatırlatmış olalım. İlk defa izleyenler de vardır. Cumartesi günleri sizin hafta ortası bize yazdığınız sorularınızı ve yorumlarınızı burada ben seslendiriyorum. Bayram Bey'den de yanıtlarını alıyoruz. Diyelim başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, ilk izleyicimizle başlıyoruz. Ahmet Soruklu şöyle diyor: enflasyonu tek haneye düşürmeden faiz indirimi başlar mı?
Başlar. Emin olun başlar. Şundan dolayı başlar. Bir kere enflasyon tek haneye Türkiye'de inmez. Uzun bir süre daha inmeyecek. Öyle 2 yıl sonra falan filan bunlara geçin. Bunlar böyle bir şey doğru değil. Kimse de şey yapmasın. Türkiye'de enflasyon iki haneye inmesi en az bir 5 sene alır. Yani tek haneye inmesi en az bir 5 sene daha alır. Doğru politikalar nasıl uygulanır, nasıl uygulanır bunu hep beraber göreceğiz ama şu anki gidişata göre söylüyorum. Seçim sonrasına bakacağız. Şu anki gidişata göre 5 seneden erken inmesi mümkün değil. Doğru politikalar uygulayarak.
Hı hı.
Neden değil? Anlatayım. Kısa, kısa özetleyeyim çok şey yapmadan. Bir, Türkiye'deki problem yalnızca ekonomik değil. Ekonomik olarak görülen problemin ana nedeni yalnızca ekonomik değil. Bir kere buradan başlayalım. Bir kere Türkiye'de adalet sistemi, hukuk sistemine güven olmadan ülkenin yönetimine güven olmaz. Ona güven olmadan da ülkenin yönetimine, ekonomi yönetimine de güven olmaz. Ekonomi yönetimine güven olmadan da bir kere problemi çözemezsiniz. Çok net. Çünkü siz Türkiye olarak kaynak eksikliği olan bir ülkesiniz. Ne dışarıdan güveniyor ne senin vatandaşın güveniyor. Hangi vatandaş güveniyor? Bize bu soruyu soranlar acaba güveniyorlar mı hukuk sistemine? Güvenmiyor. Büyük bir kısmı güvenmiyor. Dolayısıyla sıkıntı burada başlıyor zaten. Bu olmadan aldığınız ekonomik kararların sonuçları geçici oluyor.
Evet.
Geçici olur. Dolayısıyla o nedenle de parayı kazanan 3-5 fazla parası olan bu parayı yurt dışında tutmaya çalışıyor. Niye? Çünkü 80 senedir aynı şeyi teraneyi yaşıyoruz. Siyasiler hiçbiri, iş adamları hiçbiri siyasilere güven vermiyor. Siyasiler vatandaşına, iş dünyasına, sokaktaki vatandaşa bile güven vermiyor. Bugün yastık altı niye var? Onları siyasileri görmedikleri için var.
Evet.
Bunu da neyle çözersiniz? Vatandaşın güveni kazanarak çözersiniz. Şu an kazanabiliyorsunuz yok. Dolayısıyla Türkiye'de geçici olarak tek hane inmiş olsa da zoraki olarak kısa zamanda tekrar çıkar. Ekonomik krizler tekrar büyüyerek devam eder. Hepimiz cebimizdeki parayı kaybetmeye devam ederiz. Öyle söyleyeyim.
Evet. Peki Ali Bey'e geçelim o zaman. Ali Kaplan şöyle diyor: hocam faizi arttırırken para yakıyorlar mı merak ediyorum.
Faizi artırırken
Para yakıyorlar mı?
Para yakılıyor zaten. Para yakmakla niye fiziki olarak yakmayı kastetmiyor muhtemelen. Para yakılıyor tabii.
Değil, değil.
Yani
İzleyicilerimiz de biliyorlar o arka kapı satışlarının aslında para yakma deyimiyle.
tabii yakıyorlar. Yakmamaları mümkün değil ki faiz artırırken ama faiz artırmak bile insanların dövize gitmesini engellemiyor. İnsanlar cebindeki dövizi bozdurmuyor. Dön dolaş yine güvene geliyorsun. Anladın mı? Sana güvenmeden vatandaş, senin vatandaşa dayattığın para birimiyle vatandaş iş yapmak istemiyor. Çünkü sana güvenmiyor. Paraya değil sana güvenmiyor. Çünkü paranın değerini sen belirliyorsun. Türkiye'de serbest piyasa ekonomisi yok ki. Yani aslen bu ekonomiyi yöneten, siyaseti yöneten her kim olursa olsun, hangi bakanlık veya bilmem nesi olursa olsun, herkes hesap verebilir olacak, hata yapan da bedelini ödeyecek. Bu olmadan, hesap verebilirlik ve ödül ceza sistemi olmadan sistemin düzelmesi mümkün değil.
Evet.
Bakın bu kadar kötü ekonomik gelişmelere rağmen yıllar 80 seneden beri, 2,5-3 senede bir kriz yaşamamıza rağmen ortalama.
Evet.
Bu krize rağmen özel sektör firmaları niye ayakta duruyor biliyor musunuz? Niye batmıyor? Çünkü orada ödül ceza sistemi var. Adam enflasyona karşı ekonomik krizlerde şirketini doğru yönetiyorsa patron onu ödüllendiriyor. Anlatabiliyor muyum? Ödüllendiriyor, batırtmıyor. Ama sıkıntıya düşüyorsa patronu cadde işten atıyor. Genel müdürü bilmem nesi işten atıyor. Haklı. İşte bu devlette yok. İşte devlette hem siyasette hem bürokraside bunun olması gerekiyor. Hata yapanın bedel ödemesi gerekiyor. O zaman zaten hak etmeyen kişi devlete, bürokrasiye gitmez. Bakan da olamaz. O zaman hak eden gider.
Ya bizde ödüllendiriliyor, tam tersi.
Tabii ki. O zaman hesap verilebilir sistemin gelmesi lazım. Bakın Amerika'da Amerikan devlet başkanı bile hesap veriyor ya.
Evet.
Düşün Trump bir önceki dönem devlet başkanı değil miydi? Adam mahkemelerde sürünüyor. Sürünmüyor mu? Evini gidip polisler basmıyor mu?
Evet.
Arama yapmıyor mu? İşte hukukun üstünlüğü var. Bizde hukukun üstünlüğü yok. Üstünlerin hukuku var. O zaman ekonomi falan toparlaması mümkün değil. Geçici olarak toparlanacak. Evet. Ama başka türlü mümkün değil.
Evet. Peki Serdal'a şöyle diyor, aslında oldukça komplike bir soru. Nisan ayında dövizde devalüasyon bekliyor musunuz? Olursa yabancı yatırımcı girer mi? Girerse ne kadar giriş bekliyorsunuz? Sonrasında dövizde aşağı doğru inme olur mu? İkinci el konut fiyatları nasıl etkilenir?
İşte bugüne kadar anlattıklarımızın hepsini tekrar sormuş. <laughs> Tekrar anlatalım. Şimdi Nisan'da da, Nisan'dan önce de bir devalüasyon derken zaten Türk lirası düzenli olarak şu an devalüe ediliyor Merkez Bankası tarafından. Türk lirası düzenli olarak değer kaybettiriyor. Düzensiz değer kaybetme olur mu? Olma ihtimali var. Yüksek. Ben bekliyor musunuz? Evet bekliyorum. Ama Nisan'dan önce de olabilir. Nisan'da da olabilir. Bunu hep beraber göreceğiz. Alınacak politikalara bağlı. Eğer yüksek faiz sistemi, yani faizler bugünkü 42-45 seviyelerinden 70, 65-70 seviyelerine gelirse o devalüasyonun biraz hızını azaltır.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Olması gereken bir devalüasyon vardır. Şimdi bakın, olması gereken devalüasyonu şöyle hesaplayın. Bir dönemi baz alın. Deyin ki 2015'i baz aldım. Veya da 2011'i baz aldım. 2011'deki enflasyon bugüne kadar getirin. ABD enflasyonu toplayın. ABD enflasyonu bizim enflasyonu toplayarak çıkartın. Yani bizim enflasyona güveniyorsunuz, TÜİK'in verilerine güveniyorsunuz, çıkartın.
Hı hı.
Arası kadar bizim Türk lirası o günden bugüne değer kaybetmesi lazım. Kaybetti mi? Hayır. Niye? Çünkü biz enflasyonu doğru açıklamıyoruz. Merkez Bankası sürekli baskılıyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla buradaki yanlış, biz kendi ekonomik sıkıntımızı düzeltmek yerine başkasının parasını baskılamaya çalışıyoruz. Sana ne ya başkasının parasını? Sen kendi parana baksana, sen kendi ekonomini düzeltsene. İşte bu Türkiye evet her an bu devalüasyonu yaşayabilir mi? Yaşayabilir. Yaşaması lazım mı? Evet, yaşaması lazım. Bunun enflasyonist baskısı olur mu? Çok az olur. Öyle sanıldığı kadar şu anki ekonomi yönetiminin beklediği gibi öyle bir enflasyon baskısı olmaz. Çünkü zaten iş dünyası bu farkı bildiği için şu ana kadar fiyatlara yansıtmış durumda. En fazla olsa olsa enflasyon %10 daha fazla gelir.
Hı hı.
Zaten gerçeğini bilmiyoruz. Zaten yaşıyoruz fazla için. Dolayısıyla böyle bir devalüasyon olma ihtimali var.
Evet.
Ama %100 olacak diyemiyorsunuz. Yani kurun daha hızlı, düzensiz artış olabilir. Bu ihtimal var her zaman. Bunun uygulanacak faiz politikasına bağlı. Ne olacak, ne kadar olacak, ne şekilde olacak. Ama hiç devalüasyonsuz, Türk parası hiç değer kaybetmeden Türkiye ekonomisi 100 lira mi mümkün değil. O zaman ihracatınızı batırırsınız. Türkiye ithal mal cenneti haline gelir. O da mümkün değil. Dolayısıyla yüksek faizse muhtemelen o şeyden sonra geçecekler. Öyle görünüyor. Nisan'dan sonra geçecekler. O kuru da baskılar. Şirketlerin birçoğunu da batırır. İşsizliği de beraberinde getirir diye düşünüyorum.
Evet. Peki Okan Ünal şöyle diyor, petrol, doğalgaz uluslararası fiyatlanmasında kullanıyoruz ama komşularımızda yıllardır ucuz olarak alıyoruz. Buna rağmen ucuz diye Çin ithalatına dayalı ihracat yapıyoruz. İhracat bu durumda nasıl artacak?
İhracat bu durumda artamıyor zaten. Sıkıntı o. İhracatın artması Türkiye'de kimse beklemiyor. Yani artış enflasyonist artış olursa olur. Onun dışında reel anlamda ihracatın artması mümkün değil. Bir kere senin ithalat politikan yanlış. Şu an kuru baskılamandan dolayı Özellikle ham madde ithalatını yavaşlatıyorsun ama buna karşılık Türkiye ucuz mal cenneti haline geliyor. Dışarıdan tüketim malı ithal ediyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Üretimin düşüyor. Karşı ülkeler senden daha fazla, rakip ülkelerin daha ucuza mal ürettikleri için senin kuru baskılamandan dolayı. Daha ürettikleri için senin pazarlarına el koyuyor. İki, senin pazarlarında resesyon bekleniyor. O zaman ihracatı nasıl artar? İhracatın artmaz. Çok açık yani. İhracatın artması için bir sebep yok.
Evet.
Ancak çok özel yeteneklerin olması lazım. Aranan yani ilaç vesaire gibi olmayan, çok az olan, rekabeti olmayan ürünler üretmen lazım. Var mı öyle bir teknolojin? Yok. O zaman geçmiş olsun. Onun için diyoruz ya 2024 ile 2023'ten çok daha zor geçecek diyoruz.
Evet.
Bunu anlatmaya çalışıyoruz. İhracatımız artmaz.
Evet. Peki, Nuray Hanım'a geçelim. O da şöyle diyor. Kur korumalıyı düşürmek için kurumların vergi avantajını neden indirmediklerini de yorumlar mısınız?
Onu yaparlarsa o para, müesseselerin, şirketlerin parası doğrudan dövize gider. Ya dövizden, bakın dövizden kaybettikleri avantajı oradan vergiden yakalamaya çalışıyor firmalar. Ayakta durabilmek için firmalar bundan aslında kâr etmiyor.
Hı hı.
Kendilerini koruyorlar. O avantajı kaldırdığı zaman firma doğrudan gider bunu dövize yatırır mı? Yatırır. Haklı mıdır? Haklıdır. Niye? Gelecekteki enflasyonlardan kendini korumak, daha erken ham madde ithal etmek için buraya gidecek. Bir yerde avantaj sağlamaz. Yoksa ayakta duramayacak çünkü öz kaynağı batıyor adam. Ne yapacak firma?
Evet.
Mecburen bunu yapacak yani. İşte dövize gidecek korkusuyla şu an onu bu şekilde sona erdirmiyorlar. O para dövize gider diye ki nitekim %5-6'sı gidiyor.
Evet. Peki Nuray Hanım da son izleyicimiz olsun. Bugün de böyle noktalayalım.
Öyle bitti.
Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü görüşmek niyetiyle inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.